Yeni Şafak gazetesi bir başlık atıyor faizle ilgili. Hemen algı operasyonunu öyle başlatıyorlar. Sonra Erdoğan da gidiyor diyor ki e, hem de İslam ekonomisi konferansında, çünkü Nas gibi olsun ya, olacak ya işte. Diyor ki kardeşim ben e, yüksek enflasyona karşıyım diyor. Sanki kendisi yapmamış gibi bir de karşıyım diyor. En sonunda TÜİK abi son darbeyi vuruyor. Enflasyon oranlarını açıklıyor. Aylık bazda bir nokta elli üç. Yok ya, böyle bir şey olabilir mi? Ama yaptı işte. İndirdi aşağıya. Niye? Çünkü Haziran'da, hadi bilemedin Temmuz'da yavaş yavaş faizleri indirecekler. Çünkü Erdoğan, Yeni Şafak bunlar emri verdiler işte yani.
Recep Tayyip Erdoğan'ın İslam ekonomisi ve veya faizsiz bankacılık konferansında yapmış olduğu konuşmanın laf olsun diye mi konuşulduğunu, yoksa bu coğrafyanın zihin dünyasını çok iyi analiz ettiği için onlara seslenmek için, bunun müşterisi olduğu için o lafları söylüyor. Ben faizsiz ekonomi öngörülerimi yüksek sesle, özlemimi yüksek sesle seslendirmeye devam edeceğim. Sayın Cumhurbaşkanı bu coğrafyanın iklimini, zihni iklimini kendi zihin planından bildiği için bu yüksek faiz rasyonel ekonomide çöküşü getirdi diye şu an geniş kitlelere faizin şeytanlığına ve tek sebep olarak, tek faktör olarak faizin şeytanlığına dair bir vurgu yapıyor. Ve öyle kenara çekiliyor ki faizi düşüren de kendisi, faizi artıran da kendisi değilmiş gibi o zihin dünyasına sesleniyor. Sanki yüzde sekiz buçuğa faizi düşürerek K K M gibi başımıza bela açıp bu enflasyonları yüzde yetmiş beşlere çıkaran ben değildim gibi ve sanki çaresiz kalıp yüzde elli faizi artırarak carry trader'le döviz toplamaya çalışan e, ve bu sebeple geniş kitlelerin nafakasını, rızkını, maaşını, asgari ücretini, emekli ücretini kesen sanki ben değilmişim gibi faizsiz ekonomi özlemimi yüksek sesle dillendirmeye devam edeceğim gibi bir cümle.
Abi memlekette bak memlekette çözemediğim bak sen, abi delilik hali, sen daha iyi belki yorumlarsın bunu ama çünkü ben çözemedim.
Bu delilik hali, delilik hali bu.
Memlekette çözemediğim bir sorun var sevgili seyirciler. Bak delilik hali dedi Rubil abi, delilik hali. O kadar hani şanslı mı diyeyim artık Cumhurbaşkanı Erdoğan için ama yani her şeyi kendisi yapıyor.
Ama olayın finalinde şöyle bir algı bırakıyor. Diyor ki ya reis aslında bunu istemiyordu. Çevresindekiler ona onu yaptırttırdı. Reis hayatta böyle bir şey yapmaz. Yapmayacağı için o adam kötü, o adam gitsin ama reis onu ya, aa, o, hayır, o yapmaz, hayatta yapmaz.
Tabii tabii.
Toplumda da böyle bir şey oldu abi. İnanamıyor. Çok garip bir şey bu ya arkadaşlar. Baştan aşağıya bütün kararları veren kişi Erdoğan. Bunu nasıl anlamıyor ya insanlar? Ben anlayamıyorum ya. O yapıyor. Ne Mehmet Şimşek ne başka birisi. Onun kararları. Ya bunu söylemeyelim mi yani? Onun kararları sadece o yapıyor. Ya, ya ekonominin sorumlusu benim ben. Hatırlayın. Benim ben. Ben ekonomistim.
Ekonomi benden sorulur. Ekonomi benden sorulur. Ekonomi sorumlusu benim, ben. Dedikten sonra yani ya Ferit bak bir şey söylüyorum.
Bitti.
Kimsenin anlamadığı, C H P'nin hiç anlamadığı. Bak ana muhalefet veya toplumsal muhalefete öncülük etmek rolü şu an onun sırtında. Diğer partilerin öyle bir mecali yok. Ya hala rakiplerini tanımıyor. Hala Recep Tayyip Erdoğan gibi bir siyasi aktörün düşünüş biçimini, zihin kodlarını, davranış kalıplarını, siyaset mühendisliği ve toplumsal mühendislik yöntemlerini neye başvuracağını bilmiyorlar. Farkında mısın? Oturdular otuz Haziran tarihinde mahkeme şu kararımı verir, bu kararımı verir diye hukuksuzluğu meşrulaştıracak bir şekilde başlarına gelmiş gibi onun üzerinden siyaset tartışıp ikiye bölünüyorlar. Ne dediğimi anlıyor musun? Yani bak şu bu kadar hukuksuzluğu bilmeme rağmen, bak bu kadar hukuksuzluğu bilmeme rağmen, hukukun siyasallaştırılması ve araçsallaştırılmasını görmeme rağmen biz hep birlikte, hep bir ağızdan bu ülkede hukuk yok demeye başladığımızda hukuksuzluk yapanların alanını genişletmiş ve hukuku, hukukun olmadığı fikrine meşruiyet kazandırmış oluruz. Tam aksine oturup tamam ben hukuk sistemi işliyor falan demiyorum, kimse yanlış anlamasın. Ama hukuk hiç yok demek var ya, her şeyi yapılabilir kılmanın adımıdır, meşruiyet zeminidir. Ya C H P bunu yapıyor. Şaşırıyorum ya, gerçekten şaşırıyorum. Konu bile yapmamaları gerekirken bu işleri şaşırıyorum. Şimdi Ferit konuya gelelim. Sevgili kardeşim, ben geçen hafta dedim ki işte Cumhurbaşkanı'nın bu faizsiz finans kuruluşları nutuklarını dinledikten sonra, onu dinledikten sonra bir tweet attım ki belli, siyaset mühendisliğinden sonra istatistik mühendisliği de yapacağız. Tahminimi söylüyorum dedim. Mayıs ayı e, enflasyonu tüfe bir doksan beş gelir.
Yıllık da otuz altı virgül yirmi beşe düşer dedim. Çok kötümser kaldım. Kötü. Yani onu bir mühendislikle onu yaparlar zannediyordum.
bir doksan bir.
Tweetim duruyor orada. Görenler görmüşlerdir yani. Böyle bir öngörüde bulundum ve devamında şunu söyledim. Bu tablo yüzde kırk dokuzluk fiili politika faizi. Niye kırk dokuzluk diyorum? Resmi açıklanan politika faizi kırk altı biliyorsun Merkez Bankası'nın. Ama geç likitte penceresinden piyasayı fonladıkları için onun oranı yüzde kırk dokuz. Dolayısıyla üstü örtülü bir faiz artırımıyla kırk dokuzu uyguluyorlardı. Yani resmen açıklanmamış kırk dokuzu uyguluyorlardı. Açıklanan kırk altı olmasına rağmen. Dedim ki bu Cumhurbaşkanı'nın bu lafları etmesi, faizsiz ekonomi özlemimi yüksek sesle tekrar etmeye devam edeceğim dedi. Tamam dedim. İşaret fişeği yandı. Ama bunu yapmak için bir enflasyonu düşük göstermemiz lazım. Benim hesaplarım bile yanıldı Ferit. bir elli üç, bir doksan beş yerine bir elli üç açıkladılar. otuz altı yirmi beş yerine de otuz beş kırk bir hatırla, aa, açıkladılar. Şimdi bu ne demek? otuz beş kırk bir TÜİK'inkini esas alırsak, o gerçi o tabloyu bir verirsen üç tane kuruluşun sonuçları farklı biliyorsun. Herkes hatırlasın. Ezberlemişlerdir ama yine de hatırlasınlar. otuz beş virgül kırk bir şeye enflasyon çık açıklanmış. Aylık bir elli üç açıklanmış. Haziran ayında bu tüfenin yüzde birin altına düşeceği konuşulmaya başlandı şimdiden. Kamuoyu iyi hazırlanıyor. Çok güzel. Bu durumda Merkez Bankası dünyanın hiçbir yerinde otuz beş virgül kırk bir ile yüzde kırk dokuzluk politika faizi arasındaki yaklaşık yüzde on dörtlük pozitif reel faizi kimseye anlatamaz. Ne demek bu? Piyasalar, iş dünyası, yandaşlar, yanaşmalar, kamu kaynaklarıyla bedava parayla iş yapmaya alışmış olanlar Merkez Bankası'na büyük baskı yapacaklar. Kamuoyu oluşacak. Ne oluşacak? Faiz indirimleri artık başlasın. Peki. Ben şimdi tahminimi söylüyorum. Bunun için on dokuz Haziran tarihli Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun toplantısında biliyorsun ki geçen hafta dedim ki faiz indirimi kimse beklemesin. Temmuz bile şüpheli demiştim. Eylül'e sarkabilir demiştim. Çünkü Ağustos'ta toplantı yok. Hatırlıyor musun Ferit?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum, evet demiştin.
Hatırlıyorsun. Ama şimdi o kırk dokuzluk fiili uygulamayı e, Faizi resmi olarak ilan ettikleri kırk altı var ya, faizle oynamaksızın uygulamayı kırk altıya çekebilirler. Bu üç yüz baz puanlık faiz indirimi demektir. Fiili. Fiili indirim demek.
Hmm, iyi anladım.
Fiili anlamda indirim demektir. Ama bunun için seyircilerimize şunu söylüyorum. Önümüzde iki tane haftanın perşembe günleri var. on dokuzundan önce. Perşembe günleri biliyorsunuz ki Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinin son hafta ne olduğunu bize gösteren veriler sunuyor. Hatırla, on dokuz Mart anaforundan sonra bir ay sonra yaptığımız programda dedim ki yavaş yavaş şimdi faizler de artınca bu carry trader'cileri tahvil satışlarını daha yüksek faizlerden tekrar gelmeye başlayacak. Geçen hafta biliyor olmama rağmen programda söylemedim. O hafta sekiz milyar dolarlık bir brüt rezervlerde artış oldu. Bu haftayı daha bilmiyoruz. Ama zannediyorum yine bir dört beş milyar dolarlık bir daha bir giriş var. Niye anlatıyorum bunları? Merkez Bankası faiz indirimi için kendi rezervlerini kontrol edecek. İki, C D S puanı şu an üç yüz yedide iki yüz yetmişlere indiğini görmek isteyecek. Enflasyon tarafını mühendislik faaliyetiyle hallettik. otuz beş virgül kırk bir aylık enflasyon yüzde bir virgül elli üç. Artık o tarafı hallettik. Kamuoyu faiz indirimine hazır. Beklenti olarak hazır. Bunu, bunu anladın işte. Kastettiğim buydu. İTO,
Yok, buldum da yaptım onu hemen.
İTO, ENAG ve TÜİK. İTO'nun yıllığı, ENAG'ın yıllığı, TÜİK'in yıllığı. Burada görüyorsunuz. Bu bir çarpıcı bir tablo. Hadi ENAG Bağımsız Araştırma Akademisyenler Grubu. Ya İstanbul Ticaret Odası'nın tamamı benim bildiğim iktidara çok yakın. Yani onlarla iş tutan insanlar. Onların bile kırk altı virgül elli yedi. Konuşacak bir şeyimiz yok yani. Ama hadi.
Tabii canım.
Hadi kabul ettik. Bu ne demek? otuz beş virgül kırk birlik bir enflasyonu yıllık olarak açıkladıysanız yüzde kırk dokuzluk faizi, politika faizini koruyamazsınız. Ama yetmez. Biz faiz artışlarını neye yapmıştık? Rezervlerimizi carry trader yoluyla yüksek faizler desteklemek için yapmıştık. Bakacağız, rezervler kaçanlar bir fırsat daha gelip bir tur daha dönecekler mi? Bir tur daha çarpıp gidecekler mi diye onların gelip gelmediğine bakacağız. Üçüncü faktörde C D S'imizin iki yüz yetmişli seviyelere düşüp düşmediğini bakacağız. Hiç kimseyi dinlemeyin. Bu üç veriyi yan yana gördüğünüzde bu söylediğim rakamlar oluştuğunda on dokuz Haziran'da fiili, resmi olmasa bile fiili faiz indirimini göreceksiniz. Bu ne demek?
Borsacılar sevinebilir, heveslenebilirler bundan filan.
Borsacılar ama dolar kuru, enflasyon.
Dolarda eğer abartırlar, faizi fazla düşürürlerse dolara yönelme başlayabilir. Dolarizasyon artmaya başlayabilir. Orada da neye bakacağız? Ee, yabancı para mevduatlarındaki artış miktarlarını kontrol edeceğiz. Yani verilere bakarak analiz yapacağız. Verilere bakarak adım atacağız. Böyle faizsiz ekonomi özlemimi yüksek seslerle dile getiriyorum diye dogmatik önermelerde bulunmayacağız. Verilere bakacağız. Tamam mı Ferit? Bu üç faktör böyle. Ama şimdi gelelim şu bizim garip milletimizin, Alaaddin Aktaş'ın eksik olmasın, çok iyi çalışıyor. Alaaddin Aktaş biliyorsunuz Ekonomi gazetesinde köşe yazarı. Daha önce dünyadaydı ama onlar ayrıldılar. O tablo hazırlamıştı. Neyin tablosunu hazırlamıştı Ferit? Şunun tablosunu. Ya enflasyonu ne olarak açıklarsanız açıklayın. Enflasyonun gelir durumuna göre hesaplamasını verileri kullanarak yapmış. O enflasyon on iki tane ana gruptan kırk üç alt grupta yer alan bak ve dört yüz on beş mal ve hizmetin aylık fiyat değişimlerini gösterir olgunun adına enflasyon diyoruz biz. Tekrar ediyorum. on iki ana grup, kırk üç alt grup ve dört yüz on beş mal ve hizmetin aylık fiyat değişimlerinin ölçülmesine aylık tüfe enflasyonu diyoruz. Tüfeyi ölçtüysek tüfe, üfeyi ölçtüysek üfe. Şimdi seksen bir ilde, iki yüz yirmi beş ilçede otuz bin işletmeden toplanan veriler ve dört bin tane de kiracıdan alınan verilerle bu hesaplamaları yaptığını söylüyor TÜİK. Yani bir altyapı olsun diye bunu da söylüyorum bu bilgileri. Alaaddin Aktaş'ın ortaya koyduğuysa şundan ibaret. Alaaddin Aktaş diyor ki şu en dar gelirliler var ya, en dar gelirliler. Onlar için sizin bu sepetinizde gıda harcamaları için sizin sepetinizde koyduğunuz rakam yüzde yirmi beş. Yani ana grup dedim ya, ana grup. Bu sepetteki ana gruptan en önemlisi gıda harcamaları yüzde yirmi beş virgül kırk üç.
En diğer önemli bir grup konut veya kira giderleri. Konut veya kira. Siz bu sepetinize bunun ağırlığını yüzde on altı virgül altmış bir koymuşsunuz. Ulaştırma, haberleşme gibi ana gruplar var. Ona da yüzde on beş virgül sekiz koymuşlar. Ama diyor ki bak bu dar gelirli insanlar için sizin hesaplamanızla o insanların kazandıkları ve zorunlu harcadıkları miktarların oransal karşılığı farklı. Ne demek farklı? Sen yirmi beş hesaplarken dar gelirli insan gelirinin yüzde otuz virgül dördünü gıdaya harcıyor. Sen bir de sıkılmadan kalkmış bu ay demişsin ki gıda harcamaları sıfır virgül yedi düştü. Artışı bırak. Düştü demişler. Ferit düştü. Gıda harcamaları sıfır virgül yedi eksi çıktı demişler.
Evet.
Yetmez. Alaaddin Aktaş'a teşekkür ediyorum. Konut ve kira. Sen bu sepete ağırlığını yüzde on altı virgül altmış bir koymuşsun. O birinci en dar gelirli grubu görüyor musun? Onların harcamalarının yüzde otuz üç virgül ikisi konut ve kiraya gidiyor. Konut veya kiraya gidiyor. Yani bir defa şu senin yüzde kırk olarak hesapladığını en dar gelirli kesim için bu yüzde altmış üç virgül altıya denk geliyor. Yüzde elli daha fazla. Yani bu dar gelirli insanların bu iki kalem için ayırdığı para, harcadığı giderler senin ağırlık oranlarından yüzde elli daha fazla.
Daha fazla.
Ne açıkladığını onun için hiç önemi bile yok benim için diyor. Ama bak en aşağıda beşinci gruba geliyoruz. Orada da farkındaysan gıda harcamalarının onların aylık giderlerindeki payı yüzde on iki virgül sekize düşüyor. Konut monut işleri de otuz üç yerine yirmi ikiye düşüyor. Yani bu en önemli iki kalem bunlar. Yani enflasyonun kimin canını yaktığı bu tablodan o kadar net bir şekilde anlaşılıyor ki. Enflasyon kimin canını yakıyor? Sayın Cumhurbaşkanı, faizsiz ekonomi özlemimi yüksek sesle dillendireceğim demek yerine şu tabloya çözüm bulabiliyor musunuz? Onu söyleyin bize. Onu konuşun. Şimdi bu açıklanan rakamlar bir de neye yol açacak biliyor musun Ferit?
Temmuz ayı maaşlarının asgari ücrette güncelleme yapıp yapmayacaklarını bilmiyorum da hem e, emekli hem de çalışanların maaşlarının bu oranlarla nasıl tırpan yiyeceğini herkes bir düşünsün.
Fena, fena yiyecek.
Attıkları kazıklara bak. Attıkları kazıklara bak. Ama
Emekli yılıydı abi. Emekli yılıydı. Emeklilerden de pek ses yok ama bilmiyorum ne diyorlar. Şu an bizi izleyen var mı emekliler ama bilmiyorum yani.
hayır, şimdi emekli yılını vazgeçirdik. Bu yıl aile yılıydı. Bunu çevirmişiz, on yıla yaymışız aile yılı. iki bin yirmi beş iki bin otuz beş arasını aile yılı. Niye? İstatistiklere göre, nüfus istatistiklerine göre doğurganlık hızının yüzde iki virgül bir olması gerekirken bunlar iktidara gelmeden bu oran iki virgül kırk iken şu an bir virgül kırk sekize düştüğü için aile yılı ilan ederek doğurganlık hızımızı ve tarihten tarihte nüfusu azalarak yok olan milletlerin kaderini yaşamamamız için sloganlarla, söylemlerle, algılarla aile yılı ilan ettik. Ve bu tuzu kurular var ya, bunlar çocuk yapmadıkları için nüfusumuz da o yüzden düşüyormuş. Sen biliyor musun? Gelirleri düşük olanlardan değil. İnsanların evlenememesi, çoluk çocuk sahibi olamaması değil sebep. Tuzu kuruların konfor ve keyifleri sebebiyle çocuk yapmıyorlarmış.
Ne kadar ne kadar ayıp bir şey yani.
Nüfus azalıyor.
Koskoca Cumhurbaşkanı hiç yakışıyor mu ya?
Görüyor musun ya? Bu, bu algılara bakar mısın ya?
Çok ayıp.
Ya bu kadar bu kadar bir toplumla oynanır mı ya? Bu kadar oynanır mı? Ama ben hiç şaşırmıyorum. Artık tek cevabım var. Rasyonel çözümler, akılcı çözümler, bilimsel çözümler üretebilmek için zihin kodlarının rasyonel olması lazım. Bunların asla zihin kodları rasyonel olmadı. Dolayısıyla rasyonel analizler yapabilmek için eğitimin zirvesinde olman yetmiyor. Bak ne dediğimi anlayalım. Çok iyi eğitimlisin ama senin zihin kodların akli, bilimsel, rasyonel, hukuki değer yargılarıyla veya bu değerlerle senin zihin kodların oluşmadıysa senin üreteceğin çözümlerde bu faktörlerin bir etkisi olmayacak. Ne dedim? Formel eğitim mi baskındır, zihin kodları mı baskındır? El cevap. Zihin kodları sıkça eğitimin önüne geçebilir. Yani formel eğitimin önüne geçebilir. Dolayısıyla birisi fizik profesörü olup ama metafizik çözümler üretebilir kafada.